Sessiz olalım.
Bugün 23 Nisan. Bugün her yüzde var bir tebessüm. Sokaklarda, caddelerde var bir düğün. Ne güzel süslenmiş pencereler bugün. Çünkü bugün 23 Nisan. Bugün her bir taraf daha bir güzel. Çünkü sevinçle boyandı her bir yer. Çocuklar şarkılar, türküler söyler. Çünkü bugün 23 Nisan. Gökyüzüne ulaştı tüm bu neşe, bu mutluluk yayıldı bin bir yere. Bu güzel şarkıya kulak ver dinle. Çünkü bugün 23 Nisan. Ne güzel esiyor hafifçe rüzgar. Sonuçta o da kutluyor bir bayram. Sevincinden keyifle ıslık çalar. Çünkü bugün 23 Nisan. Mutluluk ve sevincin rengi karışmış bulutlara. Bu yüzden yağıyor bahar yağmurları rengarenk hoşça. Değiyor o güzel damlalar her bir insana. Çünkü bugün 23 Nisan.
Tebrik ederim.